Şu an Cihan Haber Ajansı'nın görüntülerini ekranlara getiriyoruz. Kızıl Toprak'taki bir benzin istasyonu. Yerde olan bir polis aracını, iki polis aracını görüyorsunuz. Ters çevrilmiş ve bir tanesi yanmakta. Bu görüntüler 15 dakika önce çok daha şiddetliydi.
Bu arada
Benzin istasyonuna meşaleler atılmaktaydı.
varil yuvarlanıyordu gördüğümüz.
Bidonlar, variller, çöp tenekeleri ve şu anda rejiden arkadaşlarım uyarıyor. Polis taraftarları dağıtmak için ateş açıyormuş.
Kadıköy'ün arka sokaklarında da bu arada yine polisin biber gazı kullandığı bilgisini aktarabilirim.
Bu böyle Avrupa'da
Özellikle taraftarların kaçışması üzerine bir kovalamacanın yaşandığı belirtiliyor. Ama en ciddi görüntü şu an görüyoruz işte Kızıltoprak'ta aracın içine artık ne atıldıysa oradan yeniden dumanlar yükselmeye başladı. Tabii bunun bir benzin istasyonunun yakınında olması endişeleri daha da artırıyor. Ayhan Şensoy bu görüntüleri bize daha net aktaracak, daha net yorumlayacak.
Ancak şu son dakikayı bir okuyalım.
Tabii.
Vali kupa törenini iptal etti. Kupa soyunma odasında alınacakmış.
çok güzel ya hakikaten. Her şey ne kadar güzel giderken.
Evet, yani maalesef bir kutlama, bir seremoni yapılamıyor.
Ama yani şu görüntüler şey değil böyle. Hani böyle Paris'te filan varoşlarda olay çıkar.
Aynen, bir şehrin gettosunda sosyal bir ayaklanma üzerine olmuş değil.
Efendim böyle bir şeyden böyle sosyal patlama filan işler olur ya böyle.
Ayhan Şensoy olay mahalline çok yakın ve daha net görebiliyor bizden.
Ne o maç bitmiş işte böyle şey var.
Hemen dinleyelim Ayhan seni.
Simge Fıstıkoğlu aslında bir yarım saat öncesine kadar Kadıköy'de Şükrü Saracoğlu Stadı daha sakin bir hava büründü diyebiliriz. Şu an taraftarlar da stat'tan ayrıldılar. Çok az sayıda taraftar kaldı stad etrafında ve stad içinde. Polis olayları sakinleştirdi. Ancak tabii bazı taraftarlar özellikle gitmiyor stad etrafından ki Galatasaray takım otobüsünü bekliyorlar.
Evet, Ayhan bağlantısında
Aa, Galatasaray takım otobüsünde bekleyenler de var tabii elbette.
biraz önce ben onu hatırlattım. Orada tam bir kargaşa oldu.
Ama onlar dağılır, dağıtılır. Şimdi mesela artık şimdi bak bir şey, şimdi ne dedim demin ben her önüne gelene biber gazı sıkmasını eleştirdim ama bak burada şimdi kaç kişi var? Burada maksimum deseniz 1000 kişi vardır, 1500 kişi vardır. Artık bunların hepsini enterne etmek gerekir yani. Bir taraftan da böyle bir şey var yani.
Şimdi bir yandan da
Şu anda konuşamayız belki ama şu ayrımı net bir şekilde vermek gerekiyor.
Yani içerideki 50 bin kişinin, 50 bin, Fatih Altaylı'nın dediği çok doğru. İçeride 50 bin kişi var. Belki izlemek isteyen, ya Galatasaray'ın da olsa kupa törenini izlemek isteyen bir 10 bin kişi olabilir yani.
tabii.
Şimdi bu 50 bin kişinin bilemediniz 2 bin kişisi bu.
Ayrıca bu kişilerin hepsi stat'tan mı çıktı onu da bilmiyoruz.
2 bin kişisi, 3 bin kişisi, 5 bin kişisi neyse gerisi işte bu olaylara sebebiyet veriyor.
Hı hı.